Büyüklerimden duyduğum ve bildiğim kadarıyla ben soy ağacından, yani sülaleden bahsedeceğim. Bizim sülale geniş bir sülale. Dedelerimiz nereden gelmiş, nasıl gelmiş, neyle gelmiş? Bunlardan bahsedeceğim. Belki bizden sonra gelecek olan nesil merak eder. Ben bu sülaledenim ama kim bana ne derece yakın hısım akraba diye merak edip izleyebilir. Babamın babasına Yirik Mehmet derlermiş. Yirik Mehmet denmenin sebebi de dudağında hafif doğuştan yirik varmış. Deve dudağı gibi. Ondan Yirik Mehmet demişler. Eskiden soyad yok ya. Soyad 1934'te kabul oldu. Ondan önce soyad olmadığı için herkes ya lakabınla veyahut anasının, babasının isminde çağrılırmış. Yirik Mehmet Dede 1862 doğumlu. 71 yaşında, 1933'te vefat etmiş. Anasının adı Durkadın, babasının adı Kerim. Yakın zamana kadar bunu biz Manavgat'tan geldiğini biliyorduk. Manavgat'tan gelmemiş. Ben araştırdım. Ayanos köyünde Kerimoğulları sülalesi var. Zaten babasının adı da Kerim ya. Kerimoğulları sülalesinden Ayanoz'dan gelmiş buraya Çakallık'a. Bacısı Güstün'le beraber buraya Çakallık'a geliyor. Burada da o zamanın köyün ağalarından Hacı Hüseyin varmış. Aslı Manavgat'tan gelme. Köyün ağasıymış Hacı Hüseyin. O da çalıştırılmış. Rafet Ağa'nın durduğu yerde durarmış. Oradaymış yurdu Hacı Hüseyin'in. Bacısı Güstün'ü Yirik Mehmet Dede Hacı Hüseyin'e veriyor. Hacı Hüseyin'le evleniyor. Hacı Hüseyin'le evliliğinden altı çocuğu oluyor. Bacısı Yirik Mehmet Dede'nin bacısı Güstün'ün Hacı Hüseyin'le evliliğinden altı çocuğu oluyor. Abdullah Efendi, Emin Efendi, Mahmud Efendi, Çakallıklı Tevfik, Zeki Ala, Dudumanca. Abdullah Efendi bekar ölmüş evlenmeden. Emin Efendi Ziya Bey'in dedesi, babasının babası. Mahmud Efendi eskiden yüksek ziraat mühendisi vardı.
Celal Sönmez. Eşkıya Celal derlerdi. Onun dedesi, anasının babası. Çakal Tevfik de burada mezarları biliyorsunuz. O ailesinin mezarı da orada, Metin de orada. Zeki Ala da Baki dayının anası. Dudu Maca da Yaşar Ağa'nın anası. Demir Ağa'nın dedesinin anası. Bu altı çocuk çocuğu oluyor Hacı Hüseyin'den. Yirik Mehmet dedenin bacısından olma bunlar. Ondan sonra bu Yirik Mehmet dedenin evlenme çağı geliyor. Evlenecek. Eniştesi ya şey zengin ağa ya Hacı Hüseyin, bu önder oluyor. O arada Konya Karaman'dan iki kadın geliyor buraya Çakal'la. Oruç zamanıymış Ramazan'da. Fitre zekat toplamak için gelmişler. Kızı bakıyor dede, beğeniyor. Emine ismi de kızın. Önder oluyor eniştesi de Hacı Hüseyin. Evleniyor Emine ile. Konya Karaman'ın kızı Emine ile. Orada at çekenler sülalesi derlermiş Konya Karaman'da. Bununla evliliğinden üç çocuğu oluyor. Konya Karamanlı kızı Emine ile evliliğinden Yerik Mehmet dedenin üç çocuğu oluyor. Dudu, Durkadın, Avana. Bu kez ölüyor, Emine ölüyor. Üç çocukla dul kalıyor Yirik Mehmet dede. O arada Zeki amcanın dedesi Ahmet de Boztepe'den Şamlı kızı Havva derlermiş. Buraya gelin geliyor. Onunla evleniyor. Zeki amcanın dedesi Ahmet Şamlı kızı Havva ile evleniyor. Bu evliliğinden de onun da üç çocuğu oluyor. Topal Hakkı, Topal Şükrü, Ayşe. Bunun da kocası ölüyor, Ahmet ölüyor. Havva, Şamlı kızı Havva üç çocukla dul kalıyor. Yirik Mehmet dede de üç çocukla karısı ölüyor, dul kalıyor. İkisi evleniyorlar. İkisinin evliliğinden dört çocuk oluyor. Gülsün, Abdullah, Arzu, Mehmet. Gülsün, Gülsün Alam, Müsait dayının anası, babam Abdullah. Arzu Ala Yasin'in ilk eşi, yani Cemil dayı, Emin dayı, Teslim Ala'nın anası. Mehmet de Kumköy'de Ali Kiş'in babası. Şimdi üç çocuk birinden tay geldi. Üç birinden dört, ikisinin evliliğinden de dört çocuk oluyor. Oluyor 10. İki kişi de kendileri 12 kişi. Babam derdi büyük şöyle kocaman galaylı şey vardı. Tabak vardı. Bunda 12 kişi yemek yedik derdi babam. O tabakta derdi.
Şimdi bunu açalım biraz. İlk evliliğinden Dudu Durgadın Havana dedik. Dudu Yanan Ahmet'in karşısında Şükrü'nün şey aldığı yer işte şey ektiği yer, avokado ektiği yer.
Tamam.
Orada oturur Dudu Alam. Onu biliyorum, hatırlıyorum yani. Ötenler hatırlamam da. Dudu Ala Mehmet Yaş'la evleniyor. Mehmet Yaş'la evliliğinden iki çocuğu oluyor. Ümmül Ala'la Emine Ala. Ümmül Ala Yanan Ahmet'in anası. Emine Ala da Yanan Süleyman'ın karısı. Yani şeyde otururdu son zamanlar o çimonta satan Süleyman Yıldız'ın orada otururlardı.
Evet.
Zaten Süleyman Yıldız'ın da anneannesi olur Emine Ala. Mehmet Yaş ölüyor. Mehmet Yaş ölünce Dudu Ala ikinci evliliği Feyzullah'la evleniyor. Feyzullah'la evliliğinden de Umman Ala oluyor. Çakır Ahmet Ağa'nın hanımı oluyor. Ondan sonra Durgadın, Dudu Durgadın Havana dedik ya. Durgadın Köseler'den Yeni Gamat, eski Yörük aslı, Yeni Gamat'la evleniyor. Yeni Gamat'la evliliğinden Abdullah dayı oluyor. Abdullah dayı da evleniyor. Onun da çocukları Kumköy'de Tekin dayı, Ahmet dayı, Abdullah, Mehmet. Dört çocuk. Bunlar Abdullah dayı, babamın yeğeninin çocukları oluyor bunlar da. Havana şeyle evlenecek. Topal Hasan'la evlenecek. Topal Hasan önce bir evleniyor. Serçeşme'nin oğlu Durmuş evleniyor. Mollalı kızı Fatma derlermiş. Çocuğu olmadan Durmuş ölüyor. Durmuş ölünce Topal Hasan'la evleniyor Mollalı kızı Fatma. Mollalı kızı Fatma Topal Hasan'la evliliğinden bir çocuğu oluyor, Adem. Bu da Çanakkale Harbi'nde şehit düşmüş, gelmiyor. Bu kez Mollalı kız Fatma ölüyor. Topal Hasan Babamın bacısı işte Havana Ala evleniyor. Babamın bacısı Havana Ala evliliğinden Topal Hasan iki çocuğu oluyor. Biri Beyalam, biri de Hüseyin. İki çocuğu oluyor. Bu kez Hüseyin Umman yengeyle evleniyor Kumköy'den. Bundan bir çocuğu oluyor. Hilmi Ala oluyor. Hilmi Ala oluyor. Bu kez Hüseyin ölüyor. Hüseyin ölünce Şeye varıyor. Antepli ile evleniyor Umman yenge. Ondan da o Antepli Azmi Avni Aga, bunları biliyorsunuz işte çocuklarını. Bunlar oluyor. Bu arada ölüyor şey. Topal Hasan ölüyor. Topal Hasan ölünce Havana Kadir Arap'la evleniyor. Kadir Arap'la evleninden de Umman Ala oluyor. Alici'nin karısı. Salday'ın anası oluyor. Bu kez Havana ölüyor. Havana ölünce Kadir Arap Çandır'dan Ümmü isminde bir kadınla evleniyor. Arkasında onun da Ümmü'nün de iki çocuk tay geldi, iki çocuk geliyor. O da birisi Mehmet Dayım'ın karısı Ürkiye yenge, birisi de Ali Öz'ün karısı Emine yenge. Arkasında tay geldi. Onunla evleniyor. Onunla evliliğinden de Cafer Dayım'ın karısı Atma yenge oluyor. Şimdi Beyalam Mehmet Enişte'yle evlenecek. Mehmet Enişte önce Kumköy'den Havsece, Nazmiş, Köramdi. Bunlar üç kardeş. Nazmiş'le evleniyor. Nazmiş'le evleniyor. Ondan bir çocuğu oluyor. Kasırga'nın anası oluyor. Atma yenge oluyor. Atmalı hala. Bu kez ölüyor şey. Yani işte, kes şey. Önce Nazmiş'le evleniyor. Nazmiş'le evliliğinden Kasırga'nın anası oluyor. Bu kez Nazmiş ölüyor. Nazmiş ölünce Mehmet Enişte Beyalam'la evleniyor. Beyalam'la evliliğinden de Süleyman dayı, işte bunların çocuklarını biliyorsunuz. Bunlar oluyor. Zeki amcanın dedesi Ahmet, Topal Hasan, Emin, üçü kardeş bunlar. Zeki amcanın dedesi Ahmet Şamlı kızı Havva'yla evleniyor. Bunun üç çocuk oluyor. Topal Hakkı, Topal Şükrü, Ayşe. Topal Hakkı Ferdi Yenge ile evleniyor. Altı çocuğu oluyor. Bekir amca, Muharrem amca, Zeki amca, Makbule hala, Havan hala, Müzeyyen hala. Altı çocuğu oluyor. Topal Şükrü'nün çocuğu olmuyor. Besleme alıyor. Halil İbrahim besleme alıyor. Ayşe de Aşağı Koçatak'tan Kuzuoğlu'yla evlenmiş. Onun da çocuğu olmamış.
Hakkı amcagil, Şükrü amcagil'e bunlar doğuştan topal olmuş bunlar. Ondan Topal İmamlar sülalesi derler bunlara. Topal İmam oteller yapılmadan önce Aksu Boğazı'nın öbür tarafında eski bir konak vardı. Öbür tarafta. Belki bilirsiniz. Oteller gelince yıktılar o konağı. Orada Topal İmam gümrük memurluğu yaparmış. Eskiden yukarıdan, Gebiz'den yukarıdan ağaçları keserlermiş, tomrukları. Salarlarmış Aksu'ya. Orada bir de zincir germişler şeye, boğaza. Ağaçlar biriklenirmiş orada. Orada gümrük memuru olmuş Topal İmam. İleriye de açığa gemi demirlermiş. Oradan kayıklarla, şeylerle tomrukları çekerlermiş, ihracat olurmuş. Topal İmam iki çocuğu oluyor. Biri Köse Hüseyin, biri Meryem. Köse Hüseyin Kundu'dan Fatma isminde bir kadınla evleniyor. Üç çocuğu oluyor. Ahmet, Topal Hasan, Emin. Ahmet işte Zeki amcanın dedesi. Topal Hasan Beyalam'ın babası. Emin Hafisece Nazmiş, Kör Hamdi'nin babası. Şimdi anamın babası dedeme geldi. Ondan bahsedeceğim. Anamın dedesi Alanya'dan, Kaleiçi'nden Ahmet Efendi derlermiş. Bacısı Safiye ile birlikte bir kayağa biniyorlar. Eskiden Alanya yol yok, kervan yolu var o zaman. Bunlar kayıkla Kumköy'e çıkıyorlar. Bacısı Safiye ile birlikte. Ahmet Efendi. Bacısı Safiye'yi Aliş'in dedesi Mehmet'e veriyor. Mehmet'le evleniyor. Kendi de Topal İmam'a katip duruyor. Topal İmam önce dedik ya, orada gümrük memurluğu yapıyor. Ona katip duruyor. Biraz dini bilgisi varmış Ahmet Efendi'nin. Bunun yanında çalışırken bakıyor, Topal İmam hoşuna gidiyor. Kızı Meryem'le evlendiriyor. Kızı Meryem'le evleniyor. Kızı Meryem'le evliliğinden 3 çocuğu oluyor. Yusuf, Mustafa, Ahmet. Kendi ismini oğluna da koyuyor ismini, Ahmet ismini koyuyor. Yusuf'la Mustafa onlar ölmüş, bekar ölmüşler. Ahmet de dedem, anamın babası işte Ahmet. Ahmet Efendi'nin Ahmet derlermiş. Ahmet Efendi dediklerinden kendine. O da Ahmet Efendi'nin Ahmet derlermiş dedeme de. Dedem de evlenecek Serçeşme Süleyman Ağa'nın kızı Asime nenemi türkü çekerken, hava çekerken kandırıyor, kaçırıyor. Bununla evleniyor. Bununla evliliğinden de annem, Gülsün, Mehmet, Şevket, Cafer. Bunlar da üçü dayım, üçü de dayım oluyor. Şevket dayım, Mehmet dayım, Cafer dayım. Annem en büyükleri. Serçeşme Süleyman Ağa Boğazak'tan Emine isminde bir kadınla evleniyor. 3 çocuğu oluyor. Ahmet Teslime Durmuş. Karısı ölüyor, Emine ölüyor. Emine ölünce ikinci evliliğini yapacak Süleyman Ağa. Kundu'dan Ayşe Dudu isminde bir kadın. Önce orada Kundu'da bir evleniyor. Rıza isminde bir çocuğu oluyor. Kocası ölüyor. Ölünce Rıza isminde çocukla dul kalıyor. Bu Ayşe Dudu'yla Süleyman Ağa ikinci evliliğini yapıyor. Ayşe Dudu'yla evliliğinden Hasibe nenem, anneannem oluyor. Hasibe nenem 2 yaşındayken 1882 doğumlu nenem. 2 yaşındayken 1884'te Süleyman Ağa ölüyor. Süleyman Ağa ölünce Ayşe Dudu 3. kocaya varıyor. Kör İsmail'le evleniyor. Kör İsmail'le evliliğinden de Murat dayı oluyor. Baki dayının babası oluyor. Şimdi ilk Ayşe Dudu Kundu'da evleniyor. Bir çocuğu oluyor Rıza. Kocası ölüyor. İkinci evliliği Süleyman Ağa'yla evleniyor Ayşe Dudu. Ondan Hasibe nenem oluyor. Üçüncü Süleyman Ağa ölüyor. Üçüncü evliliği Kör İsmail'le evleniyor. Ondan da bir çocuğu oluyor. Murat dayı. Baki dayının babası oluyor. Şimdi her evlilikten, üç evlilikten birer çocuk, bu üçü kardeş oluyor.
Tamam.
Şimdi üç çocuk Ahmet Teslime Durmuş dedik. Ahmet Hacı Hüseyin'in kızı Dudu Manca'yla evleniyor. Bununla evliliğinden üç çocuğu oluyor. Süleyman, Yaşar Ağa, Melek. Süleyman Şirin Gelin derlermiş. Şirin Gelin'le evleniyor. Şirin Gelin'le evliliğinden Dürüye oluyor. Süleyman'ın anası, Macuroğlu Süleyman'ın anası Dürüye oluyor. Bu kez hasır dokurken, eski ben duyduğumu söylüyorum yani, hasır dokurken maymun eskiden gezdirirlermiş. Maymunları, ayıları gezdirirmiş, oynadırlarmış. Boşanmış maymun. Hasır dokurken gelmiş arkasından öpmüş. O da görünce ödü patlamış. 40 gün sonra ölmüş derler. Ölünce ikinci evliliğini yapacak Süleyman. Tekke'den Umman isminde bir kadınla evleniyor. Çocuğu olmadan bu kez Süleyman ölüyor. Süleyman ölünce Umman'la Yaşar Ağa kardeşi yok, küçüğü. Ona küçüğüne düşer, büyüğüne düşmez derler. Yaşar Ağa'yla evleniyor Umman. Yaşar Ağa'yla evliliğinden Melek yenge, Baki dayının hanımınla Demir Ağa'nın babası Ahmet Ağa oluyor. Bu kez Umman ölüyor. Umman ölünce Yaşar Ağa şehirli kızı derlerdi. Fatma yengeyle evleniyor. Ondan da Günnur, Fahri, Dudu, İnci, Şükrü bunlar oluyor. Süleyman, Yaşar Ağa, Melek dedik. Melek Boztepe'den Topçu'yla evleniyor. O da çocuğu olmadan ölmüş. Şimdi Ahmet Teslime dedik. Teslime Köseler'den Ahmet Çavuşoğlu Bekir'le evleniyor. Bu evliliğinden de Feride yengeyle Yasin oluyor.
Durmuş Mollalı kızı Fatma ile evleniyor. Çocuğu olmadan Durmuş oluyor. Önce zaten konuştuk. Mollalı kızı Fatma Topal Hasan'la evlendi. Onu önce konuşmuştuk.